Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca mutasyonu koronavirüs görülen Brezilya için uçuşları geçici olarak durdurdu. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Son dakika mutasyonu koronavirüs nedeniyle daha önce İngiltere, Danimarka ve Güney Afrika ile durdurulan uçuşlara yenisi eklendi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarıyla artan vakalar sonra Brezilya ile uçuşların geçici olarak durdurulduğunu açıkladı. İngiltere'de ortaya çıkan ve tüm dünyayı tedirgin yaratan mutasyonu koronavirüs nedeniyle İngiltere'de, Danimarka ve Güney Afrika ile durdurulan uçuşlara bir ülke daha eklendi. Brezilya'da mutasyonu koronavirüs artış gösterdi. Koronavirüsün en çok etkilendiği ülkelerden biri olan Brezilya'da mutasyonu koronavirüs vakaları artış gösterirken Türkiye'de bu duruma karşı tedbir aldı. Uçuşların durdurulduğu ülkelere Brezilya'da eklendi. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, mutasyon sebebiyle İngiltere'de, Danimarka ve Güney Afrika'da ülkemize olan uçuşlara geçici durdurma kararı alınmıştı. Bu ülkelere bugün itibariyle artan mutasyonlu virüs kaynaklı vakalar sebebiyle Brezilya'da eklenmiştir dedi. Yani Brezilya'da şu anda uçuşlar yasak arkadaşlar. Yeni yasak geldi diyebiliriz. Ee, seyahat yasağı geldi Brezilya'ya. E, mutasyonu koronavirüsü arttığı için ve şunu da hatırlatmak istiyorum. E, bugün yapılan test sonuçlarında Tokat'ta da on kişide mutasyonu koronavirüs tespit edildi. Sizlere bunu da hatırlatmak isterim. Tokat'ta on kişide koronavirüs e, ama mutasyonlu koronavirüs daha doğrusu tespit edildi. Arkadaşlar bunu da hatırlatalım dedik. Videomuzun sonuna geldik. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.